Diyorlar onu. Ha bu Elo Hell kısmına. Elo Hell diye bir şey var abi ben oyunda. Ben bunu yaşadım. Kendim de yaşadım bu arada. Yani ben yaşayana kadar hiç olduğunu düşünmüyordum. Hani kötüsün diye düşünüyordum birçok insan için. Var. Geçilebiliyor ama çok kanser. Çok kanser. Yapılabiliyor. Elo Hell diye bir şey var. Net bir şekilde var. Valorant'ın Elo Hell'i ne biliyor musunuz? Plat. Plat tam bir Elo Hell. Elo Hell'in en böyle sert hissedildiği yer Plat. Gold 3 Plat arası. Aynen Gold 3 ile Plat 2 arası. Plat 3'e çıkınca biraz rahatlıyorsun. Gold 3 Plat. Çünkü bütün Smurf'ler o aralıkta zaten. Smurf'ler zaten bu aralıkta. Smurf'ten dolayı sikilme payın artıyor. Ondan sonra bir de şöyle bir sıkıntı var. Gold ve Plat'ta bu oynayan, bu iki aralıkta oynayan insanlar iyi oynuyorlar. Kötü oynayan insanlar değil. Sıkıntı şu, bu heriflerin taktik bilgisi yok. Yani o Elo'yu hak eden insanların, Elo Hell'de değil de o arada olan insanların en büyük sıkıntısı bu heriflerde manyak bir aim var. Yani şöyle söyleyeyim, Immortal'da bu aim'den daha kötü aim'ler var. Çok eminim ama beyin yok. Sıkıntı şu, o Elo Hell'in orada beyin yok. Beyni bırakılması gereken bir yer. Sırf aim. Aynen. Beyin falan kullanmıyorlar. Taktik bilmem ne haha go yok. Klavyesinde W harici bütün tuşları çıkartıyor. Mouse'u alıyor. W'yu alıyor. Bir yeterli diyor. Kafi abi benim için. Yo, CTRL falan yok. W dışında tuş yok direkt. Kullanmıyorlar. Gerek yok. Gerek yok. Bomba kurma falan ona da gerek yok. Bomba çözme 4 ona da gerek yok abi. W sadece. Hiçbir şey. Sadece W kullanıyorlar. Diyor ki ben adamı yeneceksem öldürerek yeneceğim. Bomba çözerek yenmek istemiyorum. Tertemiz. %1 klavye. Böyle abi cidden o Elo Hell'in oyuncusu böyle çalışıyor. Ve ciddi ciddi bak. Yani ben şu ana kadar bitirdim neredeyse her sezonu diye bitirdim. Diamond'da hiç o kadar zorlanmadım. O Elo Hell ayım kadar 2 hafta bir Elo Hell'de kaldım ben. Plat'ta çakılı kaldım bir Plat 2'de. Orada çakılı kaldığım süre boyunca oynadığım maçlar o kadar tilt ettirici, o kadar hayvan gibi aim'leri var ki hepsinin. Diamond'a geçince hiç o kadar zorlanmıyorsun. Diamond'daki herkesin aim'i yani yine iyi ama yani bir gold kadar değil. Manyak oğlum lan. Gold'da cidden deli oğlum herkes. Öyle bir aim mi olur ya? Deli kudurmuş yani. Adam zaten şey yapıyor oğlum.
Adamlar sadece ya 7-24 şey bu antrenman şeyi var ya, practice var ya, oraya giriyor 7-24 orada grindliyor, çıkıyor. Üzerine bir de seni sweatliyor, ondan sonra da çıkıyor. Beyin yok ama işte adamda. Sıkıntı o. Aim training. Sadece aim training yapıyor, şey yapıyor. Adam sana aim training olarak kullanıyor seni. Ama işte taktik yapınca da adam dağılıyor direkt. Değil mi? Yani ölüyor herif, aim lab'e giriyor. Ama işte ya, sadece yani işte plat tam o şey. Plat o ayrımı çok iyi yapıyor. Yani mesela birçok kişi bana gelip şey yapıyordu. Benim aim'im çok çok iyi değil bu arada oyunda, biliyorsunuz. Ya iyi ama hani iyi bir aim'im yok. Hani iyi iyi bir aim'im yok. Ama şöyle bir şey var. Ben her zaman dia bitiriyorum. Oynarsam. Yani hiç zorlanmadan diye çıkıyorum. Dia da bitiriyorum. Dia'nın hani en üstümü en altına bitirmiyorum genelde. Ya dia 2 bitiriyorum ya da dia 1 bitiriyorum da. Yani şöyle bir şey var. Evet yani taktiğim var. Taktik var abi. Taktikle oynuyorum ben. Aim ortalamanın üstünde bir aim var. İkisi birleşince zaten yani çok zor olmuyor. Birçok insanın kaçırdığı o. Mesela böyle hani ben Valorant yayını açtığımda gelen şey var ya. Abi benim daha iyi aim'im var ama çıkamıyorum, senden daha iyi oynuyorum. Hayır, benden daha iyi oynamıyorsun. Benden iyi aim'im var. Her zaman kabul ederim ama benden iyi oynamıyorsun işte. O milletin kaçırdığı şey o abi. Taktik çok fark ediyor. Yani haha go over diye koşma. Mesela şey girerseniz 3 kişi girerseniz çok o tipler çok geliyor. Adam solo giriyor. Sadece koşuyor. 25 kili var. Diyor ki takımı taşıdım ama yenemedik. Hayır, takımı taşımadın. Sen kaybettirdin. Orada çok büyük bir fark var. Yani her el 30 vurabiliyorsun ama takıma faydan sıfır olduğu için hiçbir boka yaramıyor. Hiç boka yaramıyor adam. Çünkü gidip ölüyor sadece. Gidiyor birisini öldürüyor ve ölüyor. Her turu öldürüyor ama yani Allah için her turu öldürüyor. Ama hiçbir faydası yok yani. Yani mesela bütün herkes B'ye koşuyor. Herif gidiyor A'dan iki kişi düşürüyor. Ondan sonra diyor ki niye A'da değilsiniz? Çünkü sen değilsin. Sıkıntı o. Adam yanlış yerde. Bunun klipi arkadaşlarıma atacağım. A'dan açılıyor, birini vuruyor, ölüyor, takım bir teke kalıyor, eli veriyorsun gold. Aynen tam bu abi. Gold tam bu ya. Mesela biz gold biz takımca Elo Hell'e çakıldıydık bir ara. Onun suçlusu da Volchos. Volchos'un laneti var. Volchos plata çıktığı anda yere, yani Diamond'a çıktığı anda sikiliyoruz. Müthiş bir şey. Diamond'a dokunuyor, 4 eli arka arkaya kaybediyoruz. Böyle bir günah, yani böyle bir lanet yok abi.
Ciddi söylüyorum bak. Diamond'da ayağını atıyor. Bak atıyor. 4 el arka arkaya gitti. Insta. Geçmiş olsun. Hiç bir kere işte onu yapmadık. Bir kere aynı anda Watchers'ta aynı maçta ikimiz de Dia'ya çıktık. O gün başardık zaten. O gün zaten hani şey gibi oldu. 2023 Türkiye gibi oldu. Böyle geliştik.